Bu şuraya, bunu şuraya.
Tamam. Tamam, bu ne?
Two.
Bu ne?
Bunu şuraya.
Bunu mu? Ha, bu ne?
Nine.
Bu ne?
Five.
Bu ne?
Six.
Bu ne?
Seven. Eight. Two. Three. Four. One.
Tamam, söyle.
Ben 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 söyleyeceğim.
Tamam, sen söyle. Al, gel gel. Söyle kızım.
One.
Evet.
One.
Evet.
Bu ne?
Evet, söyle, devam et.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Alkış, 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 alkış.